PlayStation.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün PlayStation beşin gizli özelliklerine, daha doğrusu PlayStation beşin arayüzünde herkesin çok fazla bilmediği önemli işlevlere değineceğiz. Daha önce PlayStation beşin gerçekten çok detaylı bir inceleme videosunu kanalımızda paylaşmıştık. Hemen YouTube kartlarından bu incelemeyi izleyebilirsiniz. Bunun dışında DualSense'in uyarlanabilir tetik tuşları ve haptik geri bildirimi hakkında önemli bir video yapmış ve PlayStation beşin uzaktan oynama özelliklerine değinmiştik. Şimdi biz arayüze geri dönelim ve PlayStation beşte işinizi çok daha kolaylaştıracak, PlayStation beş deneyiminizi iyi hale getirecek özelliklere bakalım. İlk özelliğimiz ses hakkında. PlayStation beş mikrofonu oyunlardaki deneyim için oldukça önemli bir yenilik gibi görünüyor ki Astro Playroom'da üfleyerek bazı işlemleri, bazı operasyonları yapabiliyorduk. Ama burada tek yapabildiği şey sizin sesinizi algılaması, işte grubunuzdaki arkadaşlarınızla konuşmanız değil. Farklı bir özelliği daha var. DualSense'in üzerindeki mikrofon tuşuna bir kez basarsanız DualSense mikrofonunu kapatabiliyorsunuz ama uzun süre basılı tutarsanız bu sefer PlayStation beş sistemindeki bütün sesleri kesebiliyorsunuz.
World-class content on a regular basis. But I'm, of course, talking about Screwball and her live streaming band of bandits finally get.
Bir anda televizyonun kumandasını arayıp bulmaya çalışmak yerine tek bir tuş üzerinden bütün sistem sesini kapatmak son derece pratik. İkinci özelliğimiz ise PlayStation beş sahiplerinin, benim çevremdeki arkadaşlarımın da birçok kez hataya düştüğü yanlışlıkla PlayStation dört sürümünü yükleme. Evet, böyle bir olay var. PlayStation dört sürümleri ve PlayStation beş sürümlerini bazen aynı anda, bazen yanlışlıkla PlayStation dört sürümünü indirebiliyor kullanıcılar. Peki burada ne yapmak lazım? İlk yapabileceğiniz şey ana ekranda P S dört oyunlarının simgelerine dikkatli bir şekilde bakmak. Eğer yüklediğiniz oyun PlayStation dört sürümü ise uygulama simgesinin üzerinde minik bir PlayStation dört ibaresi görüyorsunuz. Peki yanılmadan her seferinde PlayStation beş versiyonu nasıl yükleyebilirsiniz? Aslında bu da çok basit. Kütüphaneye gelip sadece PlayStation beş oyunlarını göster dediğinizde ilgili oyunun PlayStation dört sürümünü yüklemeden direkt PlayStation beş sürümünü yüklüyorsunuz. Eğer harici bir depolama kaynağı kullanıyorsanız PlayStation dört oyunlarınızı bu depolama kaynağına direkt indirebilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız hatırlatma da olsun, PlayStation beş oyunları sadece PlayStation beşin kendi depolama alanına yüklenebiliyor. Herhangi bir harici diske onları kopyalayamıyorsunuz veya yedekleyemiyorsunuz. Peki PlayStation dört oyunlarını hiç PlayStation beşin depolama alanını kullanmadan direkt harici depolamaya nasıl indirebiliriz? Öncelikle ayarlara giriyorsunuz, ardından depolama bölümüne giriyorsunuz. Burada harici hard disk veya harici S S D'niz takılıysa genişletilmiş depolama alanı diye bir seçenek göreceksiniz.
İşte burada her zaman PlayStation dört oyunlarını harici depolamaya yükle seçeneğini aktif hale getirmeniz lazım. Bu sayede ister Blu-ray olsun, ister dijital mağazadan satın almış olduğunuz oyunlar olsun, her PlayStation dört oyununuz PlayStation beş S S D'sine değil, sizin PlayStation beşe takmış olduğunuz harici depolama kaynağına yüklenecek. DualSense üzerindeki mikrofon konsolu açtığınız anda açılabiliyor. Ama bu ayarı isterseniz kolayca kapatabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken ayarlar menüsüne gelmek, ses, mikrofon, oturum açılınca geçerli mikrofon durumu seçeneğine gitmek ve burada her zaman sustur seçeneğini seçmek. Böylece konsol açıldığında mikrofon otomatik olarak her zaman kapalı oluyor. Bir gruba girdiğinizde eğer DualSense üzerinden konuşacaksanız siz kendi isteğinizle mikrofon tuşuna basıp mikrofonu açabileceksiniz. Bu videomuzda sizlere PlayStation beş arayüzündeki faydalı özelliklerden bazılarını anlattık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Technopat'ın YouTube kanalına abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.